Köyü karakterlerimizle birbirine benzeyen harflerimize devam ediyoruz. Cim, H ve H harfleri karşımızda. Cim harfi ince bir harftir. H ve H harfi boğaz harflerinden ve kalın bir harftir. Cim harfini harekelediğimiz zaman C, C, C diye okuruz. Sadece karnında bir tanecik noktası vardır. H harfini harekelediğimiz zaman H, H, H diye okunur. H harfi ise sadece tepesinde bir noktası vardır. Boğazdan hırlatırız. H, H, H şeklinde okutulur. Cim, H, H. Cimde, göbekte ya da karında bir nokta. H'da hiçbir nokta yok. H'da ise bir tane tepesinde şapka var. Pomponu da benzetebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi kızımın güzel ellerinden çok renkli bir boyamayla karşınızdayız. Kef ve Y harfleri birbirlerine çok benzerler. Hatta ben Kef ve Y'yi burada hangisinin olduğunu sormak için yazmışım. Şimdi kef harfini dememiz için hiçbir nokta olmayacak. Öyle değil mi? Bu kef harfi burada, Y harfi ise burada. Y harfiyle birbirinden ayırt etmenin en büyük özelliği Y'de iki tane nokta vardır ve kef harfine çok benzer yazılış itibariyle, fakat biraz daha dar yazılır. Kef harfi ise hem açık yazılır hem de rahat bir şekilde yazılır. Yani doğrusu kef harfi ve Y harfi diyoruz. Y harfinde altında iki tane noktası vardır. İkisi de ince bir harftir. Y, Y, Y olarak okunur. K, K, Q olarak okunur. Bu doğrudur. Da doğrudur. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın.